Hepinize merhaba. Bugün Yargıtay'la Anayasa Mahkemesi arasındaki çatışmanın asıl nedenini tartışacağız. Bildiğiniz gibi Anayasa Mahkemesi Hatay Milletvekili Can Atalay'ın ihlal başvurusunu, hak ihlali başvurusunu ikinci kez onayladı ve ihlale karar verdi. Ancak ikinci kez Yargıtay 3. Ceza Dairesi bu kararı uymama, bu kararı uygulamama adımı atmış oldu. Dahası Yargıtay 3. Ceza Dairesi Anayasa Mahkemesi'nin aldığı kararı hukuki değeri yok diye değerlendirdi. Bu tabii öncelikle bir hukuk krizi elbette ama aslında hukuk krizinden öte bir rejim krizi. Bugün bunu konuşacağız. Madde madde konuyu değerlendirelim. 6 maddede inceleyelim. Şimdi birincili olarak şu bölümü netleştirelim. Bir kere Yargıtay 3. Ceza Dairesi bu tutumuyla anayasanın bazı maddelerini, 153. maddesini örneğin 158. maddesini tamamen yok saymış, ihlal etmiş durumda. Neydi anayasanın 153. maddesi? Anayasanın 153. maddesine göre Anayasa Mahkemesi'nin kararları kesindir. Ve aynı maddenin devamında da der ki, Anayasa Mahkemesi kararları resmi gazetede hemen yayımlanır ve yasama, yürütme ve yargı organlarını, idare makamlarını, gerçek ve tüzel kişileri bağlar. Yine anayasanın 158. maddesi de der ki, diğer mahkemelerle Anayasa Mahkemesi arasında görev uyuşmazlıkları olursa Anayasa Mahkemesi'nin kararı esas alınır. Ama Yargıtay 3. Ceza Dairesi bu iki maddeyi de yok sayarak anayasayı da yok saymış oldu. Haliyle bu açıkça anayasaya darbedir. Şimdi ikinci olarak konunun şu boyutuna bakalım. Yargıtay 3. Ceza Dairesi kararını gerekçelendirmiş tabii, bir takım gerekçeler var. Orada bir yerde diyor ki işte isimler saymış çeşitli teröristleri, Fethullah Gülen'den de başlayarak işte Karayılan demiş, o demiş, bu demiş ve demiş ki bu karar onaylanırsa Karayılan ve diğer teröristlere de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yolunun açılır. Biz o nedenle bunu önlüyoruz demiş. Kendi kararlarını böyle savunmuş Yargıtay. Bu tabii tuhaf, yani böyle bir mantıkla hani bir şey yol açar diye mevcudu hukuk ne diyorsa onu yapmayıp bir yorumda bulunmak tuhaf. Yani bu durumda Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının da kalkıp ya ne olur ne olmaz Öcalan'la yeniden müzakere edebilir bu iktidar deyip örneğin o zaman AKP hakkında kapatma davası açması gerekir. Yani böyle bir mantık olabilir mi? Şimdi üçüncü olarak da şuna gelelim durumu daha iyi anlamak için. Yargıtay Başkanı Mehmet Karaca, işte konu kendisine de soruldu. Anayasa Mahkemesi'nin bu kararını sordular. İlginç bir değerlendirme yaptı. Dedi ki, bakın tam cümlesini okuyayım. Aşağı yukarı 5-6 yıldır süregelen bireysel başvuru yolunun incelenmesindeki yorum farklılığından ve anayasanın durumundan kaynaklanan ve ciddi anlamda derin görüş ayrılıklarımız olduğu bir gerçek. Bunu diyen Yargıtay Başkanı.
Tabii mesele görüş ayrılığının çok ötesinde. Sorun yorum farkı da değil. Yorum farkını anayasayı ihlale gerekçe yapan bir siyasi tutum. Esas sorun da tam olarak bu. Çünkü yorum farkı bile olsa neticede anayasa ortada ve anayasanın ilgili maddesi diyor ki yorum farkı olduğunda da son karar, esas karar Anayasa Mahkemesi'nindir. Şimdi gelelim bir diğer konuya, bir dördüncü madde olarak şu boyutuna bakalım işin. Yargıtay 3. Ceza Dairesi anayasayı açıkça nasıl yok sayabiliyor peki? Yani bu cesaret bu nasıl gelebiliyor anayasaya aykırı olarak? Ya da işte Yargıtay Başkanı çok rahat böyle hani aramızda görüş ayrılıkları var deyip bunun kararın anayasayı ihlal gerekçesi haline gelmesini nasıl savunabiliyor? Bunu böyle yorumlayabiliyor. Burada tabii kuşkusuz siyasi iradenin, yani sarayın açık desteğinin olduğunun altını çizmemiz gerekiyor. Hatta destekten öte kimi saray danışmanlarının açıklamalarına bakılırsa mesele desteklemekten daha da öte bir doğrudan yönlendirme var. Ve tabii bu durumda sormamız gerekiyor. Yani peki saray bu Can Atalay konusunun bu denli hukuk krizine dönüşmesini neden istiyor? Bundan ne amacı var? Bundan ne çıkarı olacak? Sonuçta devlet yönetiyorsunuz ve bu kadar devletin kurumları içerisindeki kriz ortaya çıkması devleti yönetenler açısından da bir zaaf olabilir. Buna rağmen niye saray böyle bir kriz istiyor? Bunun yanıtını biraz sorgulayalım ve beşinci olarak şunu söyleyelim. Biliyorsunuz saray aslında bu konuyla da daha önceki uygulamaları da öyleydi. Gezi'yi, yani Haziran Halk Hareketi'ni kriminalize etmek istiyor. Yani Can Atalay meselesinin bu kadar uzatılıyor olması da krize çevriliyor olmasının bir nedeni de bu. Gezi'yi Türkiye çapında milyonlar katıldı ve 22 yılda emin olun AKP'nin en çok çekindiği olay da bu oldu. Bu toprakların en önemli toplumsal direnişlerinden biriydi Gezi ve bunu hükümet kriminalize etmeye çalışıyor, suç gibi göstermeye çalışıyor. Bunun için uğraşıyor ve Can Atalay'ın içeride tutulması, diğer Gezi aktörleriyle birlikte içeride tutulması bu nedenle AKP hükümeti tarafından önemli isteniyor bunu suç göstermek için. Halbuki bu bir suçsa ki değil, bunda hepimiz sanığız, hepimiz orada aktörüz. Dolayısıyla Can Atalay'ları da tam da bu nedenle, tersinden de tam da bu nedenle hepimiz oradaydık deyip bizim adımıza sadece birkaç kişinin tutuklu olmasını kabullenmeyerek de savunmamız gerekiyor. Ve altıncı meseleye gelelim ki işin bam teli budur. Yani başta sorduğumuz sorunun cevabı bana göre budur. AKP'nin esas amacını ortaya koymaktadır. Yargıtay ile Anayasa Mahkemesi arasındaki çatışmanın asıl hedefini ortaya koymaktadır. O da şudur: sarayın asıl hedefi bu krizden yeni anayasa çıkarabilmektir. Nitekim Erdoğan'ın krizin ilk bölümünde, hatırlayın bu olay ilk olduğunda birinci kararda Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay arasında kendisini hakem gibi konumlandırmıştı. O da tuhaf tabii, yani devletin başını bir hakem gibi kendini oraya konumlandırması. Her neyse, ama yani o günden başlayarak bu son olaylar görüldü. Yine işte en son hükümet sözcüsü Ömer Çelik, AKP sözcüsü Hükümet Çelik de ifade etti. Çözüm yolunun yeni bir anayasa yapmaktan geçtiğini, işte hukukun çeşitli ayakları arasındaki bu tür sorunların olmaması için yeni bir anayasa yazılması gerekiyor diye savunmaya başladılar. İşte asıl hedefleri aslında bu. Çünkü mesele şu, hani diyebilirsiniz ki AKP'nin anayasayla sorunu ilk değil. Elbette daha önce de pek çok sorunu oldu. Hani başlı başına Erdoğan'ın anayasaya aykırı bir şekilde üçüncü kez seçilmiş olması bile zaten yeterince Türkiye'de çok çok önemli başlı başına bir anayasa kriziydi. AKP biliyorsunuz toplamda 22 yılda da artık sayısını unuttuk, kaç madde olduğunu unuttuk ama neredeyse anayasayı baştan aşağı değiştirdiler. Ortada öyle iddia ettikleri gibi bir 12 Eylül anayasası falan da kalmadı yani. 4'te 3'ü tamamen değişmiş oldu. Kalan 4'te 1'ler de zaten hem üstteki değişmez maddeler hem de zaten ne yaparsanız yapın yine altlarda da koymanız gereken maddeler. Şimdi biliyorsunuz bir de yani bir yandan da hani idari sistemi yıktı, anayasayı baştan aşağı değiştirmekle kalmayıp bunları yaparken anayasa değişikliğiyle birlikte idari sistemi yıktı. Parlamenter sistemi yıktı. Parlamenter sistemin yerine sonuçları itibariyle fiilen tek adam rejimi uygulaması olan bir başkanlık sistemi getirmiş oldu. Ha buna rağmen diyeceksiniz ki o zaman hani niye yeni anayasa istiyorlar bu kadar? Çünkü hala ulaşamadıkları bir hedefleri var. Şimdi rejimi yıktılar ama yerine yeni rejimlerini tam olarak inşa edemediler. İşte Erdoğan yeni anayasa ile inşa etmekte olduğu bu kendi yeni rejimine anayasallık kazandırmaya çalışmaktadır. İşin esası budur. Dolayısıyla Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin böyle anayasa maddelerini gayet siyasi destekle yok sayarak Anayasa Mahkemesi'nin kararına uymaması bir hukuk krizi olmanın ötesinde bir rejim krizidir. Muhalefetin de tam bu gerçeğe göre, yani meselenin bu önemine uygun olarak da konumlanması ve hareket etmesi gerekmektedir. Evet, bugünlük bu kadar. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle.